Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İHA'lar Türkiye'ye dolar yağdıracak. Hadi hayırlısı değerli izleyenler. Türk savunma sanayisi ürünü Anka ve Aksungur'a yeni yetenekler kazandırılırken milli insansız hava araçları yakın zamanda yeni ihracat başarılarına hazırlanıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi İHA Sistemleri Genel Müdür Yardımcısı Ömer Yıldız, Anadolu Ajansı muhabirine İHA'lara yeni kabiliyetler kazandırma yönündeki çabalarının sürdüğünü söyledi. İHA'ların ihracat çalışmalarına ilişkin sorular üzerine ise Yıldız şu değerlendirmede bulundu. Tunus'un 3 aracını teslim ettik. 2 araç daha almak için müracaatlarını yaptılar. Sözleşmeyi yaptık ya da yapacağız. Afrika'da 3 ülkeyle daha görüşüyoruz. Anlaşmaya çok yakınız. Kazakistan araçlarımız hazır. Araçların hangarlarını hazırladıklarında göndereceğiz. Malezya'da ise sözleşmeye davet edeceklerine dair bilgi geldi ama resmi sözleşme davetiyesi gelmedi. Sözleşmeye davet ettikleri zaman 3 araçlık anlaşmayı yürürlüğe koymuş olacağız. Tunus'taki araçlarımız Anka, Afrika'daki 3 ülkeden ikisi Aksungur, bir tanesi Anka ile ilgileniyor. Malezya'daki sözleşmede Anka'ya yönelik, Kazakistan'ın muhtemelen bundan sonraki istekleri de Aksungur olacak dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.